Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün domatesleri coşturacak, topladıkça çoğalacak bir gübre hazırlayacağım. Bu gübre hem bitkilerinizi besleyecek hem vitamin ve mineral açısından da faydasını göreceksiniz. Gelin şimdi hazırlayalım. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz bir paket kuru maya, bir paket de kabartma tozu. İlk önce kuru mayayı dökelim. Üzerine kabartma tozunu dökelim. Bunları iyice bir karıştıralım. Kuru maya deyip geçmeyelim arkadaşlar. Bunun bitkilere karşı inanılmaz derecede bir etkisi var. Bitkilerin çiçeklerini coşturuyor, bitkileri hastalıklardan koruyor. Bu karışımı da bütün bitkilere uygulayabilirsiniz. Şimdi beş litrelik su şişesine bu karışımı dökelim. İyice açılmasını sağlayalım. Bu karışımı dökmeden önce de bitkilerimizi ilk önce kenarlarını sulayalım. Kapatıp bir çalkalayalım. Karışımı kullanmadan önce bitkilerimizi bir ıslatalım. Diplerini şöyle güzelce bir sulayalım. Suladıktan sonra karışımımızı dökeceğiz arkadaşlar. Karışımımızı bir bardak olacak şekilde bitkilerimizin etrafına döküyoruz. Toprağa maya eklenmesi hem azot olaraktan hem de fosfor olaraktan içeriğini önemli bir şekilde artırır ve çiçeklerin coşmasını sağlar. Kabartma tozu ise bitkilerdeki kök hastalıklarına ve bu mantarlı hastalıklara karşı korur. Bu karışımı sadece domateslerde e, denemeyin. Biberlerinizde de deneyebilirsiniz. Diğer bitkilerinizde de deneyebilirsiniz. Onların da coştuklarını göreceksiniz. Arkadaşlar, videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Diğer bir videomda domateslerin gelişmiş halini çekmek üzere. Hoşça kalın.